Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte telefondan Egg Wars oynayacağız. Hatırlarsanız Egg Wars çıktı ama Honey Wars diye geçiyor sanırsam. Honey Wars diye geçti, yani Honey Wars değil aslında, yani Egg Wars ama Honey Wars diye geçiyor. Linkini açıklama kısmında yazarım, bulabilirsiniz. Hatta şimdi de söyleyeyim. Bh.inpvp.net. Tek Egg Wars yok. Build Battle var sanırım. Başka şeyler de var. Şimdi bir kişi daha girecek, sonra bölümümüz başlayacak. Söyleyeyim yalnız biraz kasıyor Egg Wars. Normal bilgisayardaki Egg Wars'a hiç benzemiyor. Ortaya gidip diamond almanıza gerek kalmıyor. Yani diamond'ı altınla açıyorsunuz. Başladı. Çok kasıyor arkadaşlar. Acayip kasıyor ama ben çekeyim dedim. Ve çekiyorum şu an. Şimdi şuradan görmüş olduğunuz gibi ironlarımızı alalım. 20 tane olunca 2 level yapacağız direkt. Bakın şurası ortası ama ortaya gitmeyeceğim. Ortaya gideyim ben. Ortaya da gitmekten korkuyorum. Niye korkuyorum? Daha egg'i falan kaplamadan ortaya gidemem abi. Şuradan bir tane obsidyen alalım. Dur lan, glowstone aldık. Sandstone alalım şöyle. Tamam. Egg aşağıda hangi yerdeydi? Diğer taraf mıydı aynı? Neredendi? Arkadaşlar ben de daha yeni yükledim. İşte bir kere oynadım ama bu bölüm çıkmadı. Böyle hep aşağıda oluyor bütün egg'ler her bölümde sanırsam. Şimdi egg'imiz burada. Yani güzel yapmışlar. Sevdim yani, artık telefona da Egg Wars gelmeliydi. Bekliyordum uzun zamandır da. Videoları falan çekiliyordu. Şöyle kap almaları artık zor. Yani egg'imizi kırmaları artık zor. Bu arada bayağıdır bir video gelmiyor. Annem falan rahatsızdı işte. O yüzden çekemedim video. Şimdi vakit buldum. Şimdi bir dakika, aşağı düşeceğiz. İşte oyun çok kastığı için arada bir aşağıya düşme riski oluyor. Şunu 2 level yapalım. Korkuyorum şu anda bana birileri geliyor mu diye. Şöyle bakalım. Aslında şuradaki adama gidebilirim ya. Gitsem mi? Ben bir güçleneyim. Şöyle biraz daha altın çık hadi. Şu diamond'ı açacağım.
Çok kasıyor. Acayip kasıyor ama olsun. Başka serverlarda oynanıyor mu bu Egg Wars? Yazın. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi 10 altına açtık Diamond'ı. Ama çok yavaş veriyor. Bayağı yavaş veriyor. Bu arada Texture Pack MCP Master'dan yükledim. İsmini unuttum. Şimdi. Bir dakika, çok kasıyor ya. Fazla fazla kasıyor. Ek kırılacak şimdi abi, bir dakika ya. Şu şeyi niye koyuyorsunuz? Şimdi. Abi çok kasıyor. Aslında bir şunu 2 level yapalım ya. Biraz hızlı versin. Ben bir ortaya gidip daha fazla şey alacağım. Abi çok kasıyor ya. Keşke şöyle kasmaları falan önleseler var ya. Herkes bunu oynar. Yemin ediyorum herkes bunu oynar. Şöyle bayağı bir blok alacağım. Bir de köylü olayı da kalkmış bunda. Güzel olmuş. İkide bir işte köylüyü açıyorduk filan. Zor olurdu. Bazen de çok hızlı gitmeyin çünkü bazı yerlere blok koymuyor. Aynen. Koymuyor oraya blok. Buraya da koymuyor. Nereye koyacağım? Nereye koyacağım blok? Şuradan gitsek. Aynen buradan gidiyor. Şöyle havaya çıkalım. Bu arada aşağıya düştüğümüz an direkt yok oluyor. Direkt. Anında inşallah ortada birileri yoktur. Yoksa GG. Abi fazla fazla kasıyor. Burada sanırsam Diamond yukarıda ya. Aynen şuradan değil mi? Sanırsam yukarıda. Şimdi orada mı? Yok, o demir. Demir de alalım. Demir de fazla var ama. Bir de maksimum level yani. Şu diamondlar nerede abi? Yukarıda mı diamond? Yok, yukarıda değil. Şurada mı? Aa, orada gördüm lan. Oraya nasıl gideceğim? Bura kimin evi? Damı. Hemen şöyle bir mekan yapalım. İnşallah benim yumurta gitmez. Şöyle orada mı diamond? Orada abi. Sanırsam orada diamond. Orada bir yerde diamond var. Abi bu adamın şeyi galiba. Aynen bu adamın böyle şeyi. Ya neydi işte. Kırayım mı? Eğildim. Oradaysa gittik yani.
Orada lan. Açacağım onu, dur, dur, dur. Açacağım onu, dur, dur, dur. Açacağım onu, açacağım. Orada abi bak Catet yazıyor. Kırsam mı? Obsidyen yapmış. Ya bu benim egg mi? Hayır. Abi benim aklım yandı, dur. Hemen şu adamın köylü şeyden. Herhalde burada birileri yok. Birileri yok herhalde. Değil mi? Diamond pickaxe aldım. Allah Allah. Burada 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 burada. Abi. Öl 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 öl. Hemen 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 hemen. Dur, dur. Eğildim. Hemen kendimi kapatacağım. Kır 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 kır. Kır lan. Gittin. Gittin galiba. Abi kılıç yapmış. Abi kılıç yapmış. Oha, bana daha çok vuruyor. Gitti mi? Ölmemiş. Kırmadım herhalde elini. Dur lan. Şurada mıydı? Gitti. Gel hadi şimdi. İnşallah öldürmez beni. Vallahi sinir olurum. Kaçıyor mu? Orada salak. Abi bana gidiyor. Galiba bana gidiyor. Abi çok kasıyor. Bu ne ya? Bir dakika hemen. Çabuk kendi böyle şeyime gideceğim. Abi orta mı orada? Nere lan? Abi benim aklım yandı. Bir dakika. Ben nereden gelmiştim? Bura benim kısım değil. Benim bölge nereye? Ha, şura şura. Şura benim bölge. Kırdı mı? Orada mı? Abi ya oradaysa sinir olurum. Hop. Kırmaz galiba. Bir dakika, ben kendime 36 tane diamond var. Kırdıysa da bitti. Diamond kılıç yaptım. Bittim. Aşağıdaysan bittin sen. Aşağıdaysan sen bittin. Okla yay da alacağım.
Kırıyor mu? Abi. Ha, bu benim egg'im. Adam gitmiş öldürdü mü ki acaba? Hani vurdum da egg'ini kırdıktan sonra öldü mü ki? Şunu 3 level yapacağım. Tamam, maksimum level oldum. Bu arada mesaj benden geldi arkadaşlar. Şuraya da gidebiliriz aslında. Aynen, oraya da gidebiliriz. Ben bir full olayım da her şeyimi tamamlayayım. Sonra ölürsek ölelim yani. Şuradan 20 gold'e de full yap. Altınları şöyle her şeye harcayalım. Şunu da son level yap. Tamam. Ölürsek egg'imiz giderse videoyu bir bitiririm ben abi. Aa, şeye yetmiyor ya. Harcadık ya hepsini. Golden Apple alalım bir sürü. Bir sürü bir sürü. Hep çok Golden Apple aldım. Alıyor değil mi? 12 tane. Biraz daha al. 18 tamam. Steak bu ne? Et miydi bu? Bu ne? Aynen et. Ben Türkçe yaptım oyunu. Tamam. İnşallah ben buradan alışveriş yaparken arkamdan gelip beni gebertmezler. Abi ben buradan chest plate yapacağım. Şimdi tamam, eğer beni kıranlar varsa bittiniz siz. Kendi yolumu da kıracağım. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Birazcık güçleneceğim. Sonra herkesi kıracağız. Aynen. Öyle bir fikrim var. Şimdi aşağıdan diamondları da alalım. Ya abi çok kasıyor. Aslında böyle kasmasa var ya. İkinci defa söylüyorum. Kasmasa herkes bunu oynar. Pantolonla şey de alacağım. Okla yay nedense büyülü olmuyor diye biliyorum ben. Yani yumruk bir falan olmuyor normal Egg Wars'taki gibi. Öyle biliyorum. Aldık. Potion var mıdır bunda? İksir miksir. Chest plate aldık. Şunu al. Bir de bot al. Kafalık alabiliyor muyum? Param yetmiyor aynen. Bir dakika, orada bir şey gördüm. 2, 3 ne? Oo, bunlar da diamond. Yuh, 32.
Blok alırım sonra. Bu misce, bu chest. Tamam, bunda bir şey yok. Öldüğümüzde filan. Bu zaten kılıç. Tools zaten pickaxe. Tamam. Hazırız. Bayağı bir blok alacağım. Çok kastı. Bayağı bayağı bir blok alacağım. Şu değil mi sandstone? Aynen, bayağı alacağım. Ölmeyeyim de şimdi. Hızlı hızlı şöyle alacağım. Şimdi bir envanter düzeni yapacağım. Çok gıcıma gitti. Bir dakika, şöyle. Biftek şöyle. Golden apple şöyle. Bloklar. Aa, bende obsidyen de varmış. Obsidyenle kapatalım egg'imizi, dur. Hakikaten ya, biz niye obsidyenle egg'imizi kapatmıyoruz? Her yerini obsidyenle kapatalım abi. Şöyle al hepsini. Kapatalım yani. Kırarlar mırarlar. Hani en azından ölsek de kıramasınlar egg'imizi. O yüzden diyorum. Okla yay da alacağım. Şimdi şöyle her yeri şöyle obsidyen yapayım. Arkadan da kıramasınlar. Arkayı da obsidyen yaptım. Üstten zaten hiç kıramazlar. Dur, kastı. Onu da şuraya koyamadım. Şöyle. Şuraya koy bari. Tamam. 14 tane de oldu. Bayağı da bir altın var. Şu an ben ölürsem ağlarım. Ağlarım, cidden ağlarım. 2 saat güçlendik. Ağlarım yani. Şimdi herkesi kırmaya gideceğiz. Çünkü kimse kimseye gitmiyor. Buradan ne yapacağız? Abi oha oha ya. Gittik. Ya sen ne yapıyorsun ya? Kırabileceğini mi sanıyorsun? Abi ya. Öldürme lan. Ya arkadaşlar, ilk bölümden gitmeyelim ya. Abi ben dedim ya. Gitti Allah, gitti. Allah kaç. Şöyle eğileceğim. Şuradan düşüreceğim onu. Şuradan düşüreceğim onu. Şöyle abi düşmedi, abi düşmedi, abi düşmedi. Geçmiş olsun. Vatana millete hayırlı olsun, düşmedi evet. Kaybettik. 4 tane ek kalmış. 3 tane de kullanıcı kalmış. Biz öldük. Hıp yazalım, çıkalım.
Ya arkadaşlar, neden öldüm? Hem oyun kasıyordu hem de biraz unuttum yani, açıkça söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Eğer daha fazla Egg Wars videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Açıklamada da bunun linkini bulabilirsiniz. Böyle bir alan. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.